Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün ilk defa bu mystic mamadan aldık. Tanıdık bir abimizden sağ olsun bize indirim yaptı. Gerçekten çok kaliteli bir mama olduğunu düşünüyorum. Bu fiyat aralığında özellikle 200 lira bandında. 15 çuval kadar aldık. Bakalım 3 tane köpeğimiz var. Bir saintbernard, bu Bobby'miz, Maya'mız, bir de orijinal Anadolu çoban köpeği Kangal'ımız var. Bu 10 aylık, alabai 9 aylık, öbürü de 6-6,5 aylık falan. Bakalım kızım. Şimdi mamamızla ilk kez tanışacaklar. Bakalım yiyecekler mi? Şöyle yavru köpek maması bu. Bir deneyeceğiz şimdi arkadaşlar. Ben az önce açmıştım bunu. Evet, şöyle yapalım. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Daha önce Reflex Plus yavru köpek maması kullanıyordu. Bakalım. Hadi bakalım. Evet, ilk defa mystic mama. <laughs> Gerçekten inanılmaz. Çok sevdi diye düşünüyorum. Çok sıcak olunca bu da buranın iklimine uygun olmadığı için ben de yıkıyorum bunları bazen böyle fırsat buldukça. Evet, bence onaylanmış bir mama arkadaşlar ama önemli olan devamlı olması. Bakalım. Ama sevdiğini düşünüyorum.